Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Solar Smash oynuyoruz. En son bu videonun en sonunda ee, bu oyunun diğer bir özelliğini deneyeceğiz. Bu sefer de arkadaşlar bir gezegende beş altı deney yapacağız arkadaşlar. Ay, bir gezegende bir deney yapacağız. Hadi başlayalım. İlk önce kara deliğimizi deniyoruz. Güzel bir yere atıyoruz ve dünyanın bu yarısında yaşayanlar öldü. Arkadaşlar yeni bir dünya açtık. Şimdi buna da bir tane meteor gönderelim. Bir tane değil. Üf. Arkadaşlar bir meteor attık. dört bin üç yüz yetmiş üç kişi öldü. Üf. Arkadaşlar oyun biraz abartılı. Çok abartılı. Bir meteordan dört bin üç yüz yetmiş üç kişi ölür mü? üç bin dört yüz on sekiz kişi kaldı arkadaşlar. Yuh, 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 yuh. Arkadaşlar şimdi de bir tane, ay bin tane şey göndereceğiz. Ee, meteor. Bunu Türkiye'ye gönderelim. Türkiye tamamen yok oldu arkadaşlar. Bakın. Öf, Türkiye tamamen yok oldu. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Arkadaşlar şimdi de bir tane gezegenimize ay atıyoruz. Şuralara atalım. Acaba arkadaşlar bu ay geliyor. Öf. Oha. Arkadaşlar dünyaya ay çarpmasından üç bin üç bin altmış üç bin altı yüz seksen üç kişi öldü. Meteor çarpmasından da dört bin küsurat kişi öldü arkadaşlar. Yani oyun aşırı abartmışlar. Bu aylar birbirine de çarpabiliyor. Dur. Çarptı mı? Yok.
Ve tek parça olarak çıktılar. Oh my god. God, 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 god. Arkadaşlar şimdi de nükleer bomba atıyoruz. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Bir dakika, bunu on, o, yüz tane atalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yüz tane atabiliyoruz. yüz tane atabiliyoruz. Arkadaşlar hmm, dünyaya yüz tane nükleer bomba atıyoruz. Hadi başlayalım. Attı mı? Woo! Üf, arkadaşlar bu nükleer bomba olayı da efsaneymiş. beş beş bin sekiz yüz doksan beş kişi öldü. bir bin sekiz yüz doksan altı kişi kaldı. Tabii ya, dünyanın yarısını yok etti nükleer bomba. Bu kadar kötü bir silahın olacağını bilmiyordum. Arkadaşlar şimdi de dünyaya patlayan lazer göndereceğiz. Acaba nasıl olacak? Görelim, izleyip görün. üç, iki, bir, bum. Bum. Öf, öf. Arkadaşlar bakın. Bunu hedefleyebiliyorsunuz. Dur, buraya atmayalım arkadaşlar. Şuraya atalım. Oha, çok az kişi öldü. Aa, yol açalım mı arkadaşlar? Heh. Dünya soldu. Arkadaşlar dünyayı soldurmayı başardık. De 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 de. Arkadaşlar çekirdeğini atarsanız direkt dünyanın sonu geliyor. Yani bu lazeri dünyanın sonunu getirebiliyormuş. Şimdi de lazerle onu bölmeyi, onu keseceğiz. Arkadaşlar dünyayı ortadan ikiye bölelim mi?
ay ay ay. Ortadan ikiye bölünüyor vallahi arkadaşlar. Vallahi billahi bölünüyor arkadaşlar. Üf. Efsane bir lazermiş. Efsane. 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 Arkadaşlar şuna bakın. Çekirdeğe yak-, e, geldiğimiz an dünyanın sonu geldi. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Dünya soldu. Ben yine de devam edeceğim kesmeye arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, dünyayı ortadan ikiye böldüm. Bir dakika, şurası kalmış. Arkadaşlar dünyayı ortadan ikiye böldüm. Bakın. Üf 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 üf. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Dünyayı resmen ikiye böldüm. Paramparça ettim. Oh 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 oh. Arkadaşlar şuralara da birazcık. Sırf bu lazerle yaptım arkadaşlar. Dünyayı iki parçaya böldüm. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? İki parçaya. Uzay gözüküyor, baksanıza. Efsane olmamış mı? Üf üf. Bence efsane olmuş arkadaşlar. Siz bu görüntüyü beğendiniz mi? Yorumlara yazın. İzleyenler de like atmayı unutmasın. Sıradaki deneyimize geçmeden önce tekrar göstereyim. Çekirdeğe bakın arkadaşlar. Evet. Sıradaki deneyimize geçiyoruz. Sıradaki deneyimiz. Hani bak. Dünyayı ortadan ikiye böldüm. Bak. Hmm. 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 Arkadaşlar sıradaki deneyimize geçelim. Maalesef orada kötü bir şey oldu. Ee, bir şey olmaz. Sıradaki deneyimize geçiyoruz. Atıyoruz bombayı, tamam mı? Yallah.
Bakın bunu dünyanın çekirdeğine doldurup atarsak ve bom. Ya oha. Arkadaşlar şuna bakın. Ya bu dünyayı direkt yok etti arkadaşlar. Bir patlattım bakın. Yallah Allah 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 Allah. Öf. Arkadaşlar azıcık daha atalım şuralara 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 azıcık atalım atalım atalım. Azıcık. Nerede? Öf. Tamam. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Lan patladınız mı? Öf. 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 Dünyayı kül ettik. Kül ettik dünyayı. Evet, sıradaki deneyimize geçelim. Arkadaşlar şimdi de sıradaki deneyimiz yani U F O'ya geçti. G T Smash diye bir şey de var. Onu yükleyip çekeceğim arkadaşlar. üç, iki, bir. Uy. Ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar dünyadan atom bombası atıp uzay gemisini patlattılar. Arkadaşlar uzay gemisini patlattılar dünyadan atıp. Tekrar deneyelim. Arkadaşlar Yiğit de yanıma geldi.
Merhaba.
Atom bombası atıp patlattılar. Yiğit bu videomu izle. Atom bombası atıp patlattılar resmen.
Neyi?
Arkadaşlar bir dakika. Hı, şey şey arkadaşlar.
Ee, kum gönderiyor.
Atom bombası atıp ve şeyi patlattılar. Gördünüz mü? Görmüşsünüzdür arkadaşlar. Sıradaki deneyimize geçelim. Arkadaşlar başlıyoruz. Diğer deneyimizde bu U F O geliyor. Ya bu dünyayı delip geçiyor gibi bir şey arkadaşlar. Topluyor, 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 topluyor. Ateş.
Arkadaşlar gerçekten deliyormuş. Şimdi de gitmesi lazım yoksa dünyadan bak ışınlanıyor arkadaşlar o. İyi, iyi dikkat edin. Heh, gitti ve patla dünya. Üf. Dünya patladı arkadaşlar. Bu deneyimiz de böyleydi. Sıradaki deneyimize geçelim. Arkadaşlar şimdi de dünyaya solucan gönderiyoruz. Dünyayı yiyen solucan. Gönderelim bakalım. Bekle. Gidiyor, gidiyor ve patladı azıcık orada. Ve efsane bir şekilde giriyor. Arkadaşlar burada gözden yok oluyor. Bakın efsane bir görüntü oldu. Gir lan gir. Ve dokunduğu her yer parçalanıyor arkadaşlar. Öf öf öf. Öf. Lan neredesin solucan? Arkadaşlar nereden çıkacak acaba? Neredesin solucan? Solucan nerede arkadaşlar? Üf, çıktı arkadaşlar. O kadar yemek yeter. Sana yarın yemek yok. Arkadaşlar çünkü tüm dünyayı yedi. Anladınız mı? Tüm dünyayı yedi. <laughs> Görüşürüz. Sıradaki deneyimize geçelim. Arkadaşlar ben bu deneyi çok seviyorum. Bakın. üç, iki, bir, bam, bim. Bu yandan belli oluyor. Böyle alıyor arkadaşlar. Böyle. Ve kollarını batırıyor ve kendine bir parça çekiyor. Bir daha yapalım mı? Hop, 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 hop. Ha bir de dünyanın şeyi geliyor, gösteriliyor. Gaz katmanı. Ya unuttum adını neydi? Atmosferi. Bak arkadaşlar oyun efsane kastırayım mı? Allah! Oy. Oy çok oluyor. Arkadaşlar tablete bakın. Oo, dünyayı patlattınız. Yeter lan yeter. Arkadaşlar ne yaptılar? Evet bu da böyle. Son bir kez daha göstereyim. Bakın. Böyle ellerini uzatıyor. Daldır oğlum. İşte böyle. Ve kendine bir parça çekiyor. Aferin. Sen bu solucan abinden daha iyisin. Bu tüm dünyayı yiyor. Sıradaki deneyimize geçelim.
Geçelim. Arkadaşlar diğer deneyimize geçiyoruz. Bakın bunu göstereceğim. Bu bomba olmadan hiçbir etkisi yok bunun arkadaşlar. Hediye. Hop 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 hop. Ve arkadaşlar bunlardan değişik değişik çılgın çılgın şeyler çıkıyor. Biz atom bombası gö... Lan ne yaptın? Arkadaşlar yüz tane gönderdiğini unutmuşum. Bunu göndermeliyiz. Bakın şöyle bu U F O çıkıyor. Bu dünyayı böyle delmeye çalışıyor arkadaşlar. Dünyayı delmek istiyorsanız iyi bir fikir. Bu ne? Ya bazen bu bombalar da çıkıyor. Şimdi diğerinde. He, yılbaşı ağacı çıktı arkadaşlar. Şimdi diğeri. He arkadaşlar bu işte dünyaya bin tane e, yıldırım yağdırıyor. Ve onu yok ediyor. Lan ne yaptı? Aa, iki tane çıkmış. Arkadaşlar. Evet böyleydi. Şimdi yılbaşı ağacımıza yani son deneyimize geçelim. Bakın arkadaşlar bu böyle mavi bir lazerle deliyor. Görüntüsü çok hoş değil mi? Bence çok hoş yani. O U F O'nun görüntüsü çok hoş. Sıradaki deneyimize geçelim. Daha çok üste çıkıyor o U F O'lar. U F O'lar. Arkadaşlar durdurmayı unuttum. Ve son deneyimiz. üç, iki, bir. Şuraya bir gönderin. Yılbaşı ağacı arkadaşlar. Çin çin çu, çin çin çu, çin çin çu, çu çu. Noel sonu. Diğer Solar Smash videomuzda söylemiştik. Ben buna Noel'in sonu diyeceğim arkadaşlar. Ve bakın efsane bir şey yapacağım. Bu dünyanın diğer ortasından çıkıyor. Bakın. Buradan taşlar çıkmaya başladı. Lan nereden çıkacağınız? Heh, çıkıyor arkadaşlar. Dünyanın içine yılbaşı ağacı sokuyorsunuz böylece. Aa bak oldu. Hihi bak. Bakın. Ve arkadaşlar bakın.
Dev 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 dev. Bakın. Ya bu dünyanın çekirdeğine ulaşıyor ama yine de öldürmüyor arkadaşlar, anlayamadım. Yani dünyayı öldürmüyor. Öf, taşa bakın. Taş. Taşla bana öptüs öptüs öptüs. Ve bütün hepsi gidiyor. Bütün hepsine güle güle. Güle güle. Reklam çıktı. He, bu oyun arkadaşlar, bu oyunun ismini öğrenmek istiyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. En sevdiğiniz görüntü neydi ya da en sevdiğiniz parçalama ee, modu yorumlara yazın. Ee, diğer videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.